Ama o da bir dert. Çıkmadığı zaman bütün hayalleriniz yok olabilir. Buna yaptığınız bütün yatırımlar yok olabilir. Kendinizi kötü hissedebilirsiniz. Ama çıktığı takdirde eğer nasıl, ne yapacağınızı bilemiyorsanız ve beceremeyeceksiniz. O yönetim, para yönetimiyle ilgili, geleceğinizle ilgili yönetimi başaramayacaksanız beraberinde daha büyük sorunlar getirip hayatınız daha zora girebilir. Onun için çıkması da bazen eğer kişisel yapınız buna uygun değilse daha büyük dertlere yol açabilir. İnsanlar her zaman umutları sayesinde yaşarlar ve umut olmadığı zaman insanın yaşamında bazı değişiklikler ve kendini kötü hissetmek gibi şeyler olur. Günlük yaşamını da birden değiştirmeye çalışırsa o paranın kaybolmasıyla birlikte daha ağır, daha travmatik durumlar yaşanabiliyor. Böyle bir baktığınızda dünyada yüksek ikramiye çıkmış kişilerin çoğunun hayatlarını değiştirdiği fakat ondan sonra bu yeni hayata uyum sağlayamadığı, paralarını çarçur ettiği ve hatta intiharla sonuçlanan vakalar bile olduğu ya da çölde çöpte yaşayan, eskisine göre daha kötü durumda yaşayan, bu paranın verdiği etkiyle bütün sosyal ilişkilerini bozup sahte sosyal ilişkilere yönelen ve yalnız kalan insanların da olduğu bilinen bir gerçek. Onun için çıkmasına çok bağlanmamak, tamamen yatırımları bunları bağlamamak gerekiyor. Ama çıktığı takdirde de çok az bir olasılıkla birlikte bu çıktığı takdirde de nasıl idare edeceğimizi, hayatımızı nasıl yaşayacağımızı, paranın verdiği artılarla birlikte eksilerin de olabileceğini göz önünde tutmak gerekiyor.
Hayırdır Salim abi? İyi, senden ne haber?